Çocuklar, merhaba. Koşun, acele edin. Herkes yerini alsın. İşte şimdi masal zamanı. Masalımızın adı Keloğlan Açıl Sofram Açıl. Keloğlan köyde anası ile yaşayan tembel bir çocuktu. Çalışmazdı. Gece gündüz yatardı. Bu yüzden yiyecek, giyecek sıkıntısı çekerlerdi. Kadıncağız çok üzülür, oğluna çıkışırdı. Çalış, para kazan derdi. Keloğlan büyüyünce bir kente gitti. Biraz handa, biraz yolda, biraz da hamamda çalıştı. Kazandığını yedi. Bir süre sonra anasını özledi. Bir torba leblebi aldı. Yola düştü. İlerlerken bir kuyuya rastladı. Su içmek istedi. Kovayı aşağıya sarkıttı. Su çekeyim derken leblebi torbasını kuyuya düşürdü. Çok üzüldü. Annesinin karşısına eli boş nasıl çıkacağını düşünüyordu. O sırada kuyudan kocaman bir dev çıktı. "Bu kuyu benim. Burada ne arıyorsun?" dedi. Keloğlan korkusuzdu. "Anama aldığım leblebi torbasını kuyuya düşürdüm. Onları istiyorum," dedi. Dev kalın ses ile gürledi. "Leblebileri sen atmadın mı?" "Ben atmadım, elimden düştü." "Ben onları yedim, düşürmeseydin." "Hayır, istiyorum." "Leblebi yerine bir sofra vereyim. Açıl sofram açıl deyince türlü türlü yiyeceklere kavuşursun. Yalnız bunu kimseye gösterme." "Tamam," dedi Keloğlan. Sofrayı aldı, eve geldi. Anası, "Oğlum, kaç para kazandın?" dedi. "Param yok," dedi Keloğlan. "Sadece bir becerikli sofra getirdim." "Bunun neresi becerikli?" dedi kadıncağız. "Açıl sofram açıl, türlü yiyecekler saçıl," dedi Keloğlan. Sofra açıldı. Tatlı, tuzlu yemek ve meyveler saçıldı. Kadın sevindi, oğlunu kucakladı.
Ancak Keloğlan sofrayı herkese göstermişti. Bir gün komşularını eve yemeğe çağırdı. Açıl sofram, açıl dedi. Keloğlan yalancı durumuna düştü. Sofra açılmadı. Oysa sofra kötü yürekli biri tarafından değiştirilmişti. Keloğlan sihirli sofranın çalındığını bilmiyordu. Çok üzüldü, sıkıldı. Anası da şaşırmıştı. Çok geçmeden fakirlik yeniden başladı. Yiyecekleri bitti, komşular gelmez, selam vermez oldu. Keloğlan yeniden yollara düştü. Dağlar aştı, dereler geçti, dev kuyusuna geldi. Dev kuyudan çıktı, sordu. Ne oldu? Niçin üzgünsün? Yoksa sihirli sofrayı çaldırdın mı? Evet, onu herkese göstermiştim. Dev bu kez de Keloğlan'a bekle dedi. Kuyuya indi. Az sonra kuyudan çıktı. Elinde bir değirmen vardı. Bak dedi. Bu değirmenin sapını sağa çevirdin mi gümüş, sola çevirdin mi altın çıkarır. Bunu anandan başkasına gösterme. Al götür zengin yaşa. Keloğlan değirmeni sevinerek aldı. Koca deve teşekkür etti. Koştu, yel gibi uçtu, sel gibi coştu, köyüne kavuştu. Anası değirmeni görünce yine öfkelendi, söylendi. Bu ne? Ne işe yarar? Niye getirdin? Kızma ana dedi Keloğlan. Bu değirmen beceriklidir. Sapını sağa çevirince gümüş, sola çevirince altın çıkarır. Artık üzülme, yine zengin olacağız. Anası güldü. Böyle komşular varken biz asla zengin olamayız dedi. Keloğlan değirmenin sapını sağa çevirdi, gümüş aldı. Sola çevirdi, altın aldı. Ev altınla, gümüşle doldu. Mutlu günler yeniden başladı. Keloğlan günaydın diyene gümüş, nasılsın diyene altın dağıttı. Övüneceklik yaptı. Değirmeni herkese gösterdi. Onların zengin olmasını kıskanan komşulardan biri bu kez de değirmene göz koydu. Bir gece eve o kötü komşu girdi. Değirmeni çaldı, gizlice oradan kayboldu.
Keloğlan ile anası yine ortada kala kaldılar. Uzun süre kapılarını açan, hatırlarını soran olmadı. Keloğlan üzgündü, düşünüyor, konuşmuyordu. Devin sözünü tutmadım. Sihirli sofrayı, sihirli değirmeni herkese gösterdim. Sonunda ikisini de çaldırdım. Ben ne aptalım diyordu. Anası kızgındı. Akılsız başının cezasını ayakları çeker. Haydi şimdi yine çalışmaya git dedi. Keloğlan yine ayrıldı. Yürüye yürüye dev kuyusuna geldi. Düşünüp duruyordu ki dev çıktı. Elinde bir tokmak vardı. Anladım dedi. Değirmeni de çaldırmıştın. Şimdi de bu tokmağı al. Vur tokmağım vur de hırsızları yakala dedi. Keloğlan hızla geriye döndü, köye gelince vur tokmağım vur dedi. Sihirli tokmak hırsızlara pat küt vurmaya başladı. Sofrayı ve değirmeni çalanlar bulunmuştu. Ağlaya sızlaya, biz ettik sen etme Keloğlan, sofranı al, değirmeni al, tokmağı durdur diye yalvardılar. Keloğlan tokmağı durdurdu, anası ile yeniden rahata kavuştu. Yıllarca mutlu yaşadı. Çocuklar, bu gecelik de bu kadar. Bir başka masalla buluşmak üzere. Hoşça kalın.